Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, bugün size yaklaşık yüz seksen T L'lik çekim yaptım. Ödeme aldım. Honeygain sitesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, çok güzel bir sistem arkadaşlar. Referans buldukça daha fazla da kazanıyorsunuz. Ha, bu sistem sizi zengin etmez ama pasif gelir elde ediyorsunuz arkadaşlar bu sistemden. Ee, burada şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar. Ekstra şöyle bin Honey kredisi bir dolar ediyor. Ee, her on megabayt içinde üç kredi alırsınız diyor falan. Yani bu çok dediğim gibi arkadaşlar pasif gelir elde edebileceğiniz bir sistem. Uzun vadede unutursunuz, koyarsınız. Eski cihazlarınız falan varsa oraya oradan özellikle kullandığınız bilgisayarı da yapabilirsiniz. Ama eski bir cihazınız varsa bilgisayarınız kullanmadığınız onu da açarsınız. Eşinizi, dostunuzu, yakınlarınızı da e, davet ettikçe daha fazla kazanırsınız. Özellikle genç kardeşlerim, öğrenci kardeşlerim için. Burada yirmi dolara ulaştırıldığında çekiyor diyor ama korkmayın öyle bir şey. E, şu an Jump Task Wallet var arkadaşlar. Jump Token olarak da çekebiliyorsunuz ödemenizi. Ben Jump Token, bakın bu Jump Token paneli var. Buraya basınca e, Jump Token sitesine size atıyor. MetaMask'la bağlanıyorsunuz. Şu, şu solda oluyor arkadaşlar. E, bunu sarıda oluyor bu. Bunu aktif etmek için maviye alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sonra siz Jump, e, Jump Task'a atıyor. Ekstradan e, bonus falan da alıyorsunuz arkadaşlar Jump Task'la. Ve ekstradan beklemenize gerek yok yirmi dolar limitini. Burada Jump Token olarak alıyorsunuz. Ben bakın arkadaşlar çekim yaptım. Tabi referanslarım da var benim. Ee, arkadaşlar dört nokta otuz yedi Jump Task almışım. Jump Token, bakın bunun da fiyatı şuradan göstereyim size. Jump Token arkadaşlar. İşte buradan siteden Jump e, Task nokta i o'dan isterseniz stake falan da edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın kırk üç lira şu anda tanesi. Ee, ben bakın şuradan size hesaplamayı yapayım. dört nokta kaç almışım? dört nokta otuz yedi almışım arkadaşlar. Çok düşük bir miktarda da fee ödüyorsunuz. Şu an birikmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakın pasif gelir. Şu kadarlık düşük bir fee veriyorsunuz. Ha gayret. dört nokta bakın arkadaşlar şimdi hay ben senin ya.
dört nokta otuz yedi olursa ne oluyor? dört kere üç on iki, dört kere dört on altı. yüz yetmiş, yüz seksen lira falan ediyor arkadaşlar. Şu anda biraz düşmüş. yüz seksen lira civarında bir çekim yaptım arkadaşlar bu sistemden. Siz de e, kazanmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıya linki bırakacağım. Honeygain sitesine kaydolabilirsiniz arkadaşlar. E, buradan Lucky Pot var arkadaşlar. E, Lucky Pot var. Günde birkaç bir, bir sefer falan girdiğinizde bazen iki oluyor, bazen bir oluyor. Ekstradan size honeygain kredisi veriyor ve bunları girip alabilirsiniz arkadaşlar. Toplayabilirsiniz. Kesinlikle arkadaşlar kaçırılmaması gereken bir sistem. Pasif gelir elde ediyorsunuz. Hiç beş kuruş da yatırım yapmıyorsunuz. Ben dedim daha önce dört nokta otuz yedi J M P T token çektim. yüz seksen küsür lira, yüz seksen lira civarı. Ee, MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Buradan isterseniz bu Jump tokenleri stake ediyorsunuz falan. Gayet güzel bir sistem arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ettikçe daha fazla da kazanıyorsunuz. Dediğim gibi zengin etmez ama hani size hani nasıl söyleyeyim, bunu yapsanız arkadaşlar, unutsanız beş ay altı ay sonra bir gelseniz şöyle baksanız hatırı sayılır bir meblağ birikir. Buradaki kazanç miktarı internetinizin hızınıza, hızına göre de değişiyor arkadaşlar maalesef. Bizim Türkiye'de internet hızları biraz, biraz düşük olduğu için çok fazla diğer yurt dışındaki ülkelere göre hani çok yüksek olmuyor ama yine de hatır sayılır bir kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu honeygain sitesi, e, sistemi bu şekilde arkadaşlar. Jump token olarak bağlayıp buradan ekstra bonus da alıyorsunuz. Bunu PancakeSwap'ta bozdurabiliyorsunuz arkadaşlar anında. İşte B N B'ye çevirirsiniz. B N B'den de borsanıza çeker. Oradan da U S D T'ye çevirip T L'ye vesaireye çevirebilirsiniz işte arkadaşlar. Sistemin şeyi bu arkadaşlar. İnternet paylaşımı falan yapıyorsunuz. Buradan böyle size kredi birikiyor. İşte kredi birikiyor. Buradan işte tavsiye programı var arkadaşlar. Ee, Jump Task cüzdanınıza ödeme yaparken diyor, ödeme alırken yüzde on ne diyor? Cüzdanınıza tüm kazançlarınızda yüzde on bonus alın diyor arkadaşlar. Ekstra bonusu var arkadaşlar. Aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuz arkadaşlar beş dolar bonusla başlayacaksınız. <clears throat> Ekstra. <clears throat> Yani sistem bu şekilde arkadaşlar. Ee, Ekstra arkadaşlarınızı davet ettikçe arkadaşlar ee, daha fazla kazanıyorsunuz. Siz de arkadaşlar bu sistemden e, gelir elde etmek istiyorsanız arkadaşlar aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. beş dolar ekstra e, bonus ile başlayacaksınız arkadaşlar aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda. Sistem bu şekilde arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize e, bol kazançlar. İyi günler.